Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyle yeniden karşınızdayız. Değerli takipçilerimiz, Azerbaycan Ermenistan'a ait İHA'yı vurdu. Kıymetli izleyenler, Azerbaycan ordusu Azerbaycan'ın Tovuz ili sınırında tespit edilen Ermenistan Silahlı Kuvvetleri'ne ait bir insansız hava aracını etkisiz hale getirdi. Kıymetli takipçilerimiz, bildiğiniz gibi geçtiğimiz yıllarda Azerbaycan ve Ermenistan arasında ikinci Karabağ Savaşı patlak vermiş, Azerbaycan, Ermenistan'ın otuz yıldır işgal altında tuttuğu Türk topraklarını yeniden özgür kılmıştı. Yapılan savaşta Ermenistan'a destek veren Rusya'ya rağmen Azerbaycan ve Türkiye'nin yaptığı büyük ittifakla ve verilen büyük mücahit ve mücadeleyle Türkiye ve Azerbaycan Ermenistan'a karşı büyük bir mücadele vermiş ve savaş sonunda zaferi ilan etmişti. Hal böyleyken kuyruğunu kıstırıp kaçan Ermenistan zaman zaman Azerbaycan sınır hattına yönelik saldırılarını devam ettiriyor. Kıymetli izleyenler, işte bu haberlere bir yenisi daha eklendi. Ermenistan Azerbaycan'a yönelik provokasyonlarına devam ediyor. Azerbaycan Savunma Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada yerel saatle on iki on sıralarında Ermenistan Silahlı Kuvvetleri'ne ait bir İHA'nın Azerbaycan'ın Tovuz ilinin Esrik yerleşkesindeki Azerbaycan mevzileri üzerinde keşif uçuşu yapmaya çalıştığı tespit edildiği belirtildi. Açıklamada İHA'nın Azerbaycan ordusu tarafından etkisiz hale getirildiği de aktarıldı. Değerli takipçilerimiz, bizler Türk'ün gücünü dünyaya duyurmaya çalışıyoruz. Hal böyleyken kanalımız saldırı altına alınıyor. Sizlerden istirhamımız Türk'ün gücünün daha gür duyurulması için videomuzu beğenmeniz, kanalımıza abone olup bildirim zillerinizi açmanızdır. Şimdiden teşekkür eder. Bir sonraki haberimizde yeniden bir arada olmak ümidiyle diyor, hoşça kalın temennisiyle videomuzu sonlandırıyorum.